Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle odamı toplayacağım. Evet, bazı şeyleri size kamerayı açmadan her şeyi dışarı koydum. Her şeyi. Kamerayı açmadan biraz öyle yaptım. Yani kamerayı telefona videoyu açmadan önce her şeyi biraz koydum. Çünkü çok açacak durumda değildim. Bayağı bir de yoruldum. Arkadaşlar şimdi şöyle etrafı göstereceğim. Şu an toplu gözüküyor ama ben burayı boşaltacağım. Sileceğim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar odanın pislik içinde. Ben de burayı temizlemeye karar verdim. Şimdi şu çuvalları çıkaracağım. Şöyle koyayım arkadaşlar. Siz izleyin. Arkadaşlar ayarlayabildim mi? Evet. İnşallah görüyorsunuzdur. Şimdi şöyle çıkaracağım. Ay. Evet. Evet, çıkarttık arkadaşlar. Video çektiğimden hiç kimsenin haberi yok. Şimdi çıkartacağız. Görüyorsunuz. Çalışan dediğin. Evet. Çıkarttım. Bayağı da yoruldum. Kısa şort giydim orada. Bayağı bir yorgunum. Evet. Şimdi şunu kaldıracağım arkadaşlar ve halıyı çıkaracağım. Evet arkadaşlar. Sarı yani. Bunu bizim odadan alın ya. Ben bu odamdan çok kıracağım diye korkuyorum.
O kırmasa gene sen kırar.
He, kırsın da göreyim.
Evet arkadaşlar. Alayım. 3, 2, 1. Olmuyor. Bayağı bir kalmış. Evet. Ama arkadaşlar. Şimdi sirkeliyorum arkadaşlar bunu böyle iyice böyle sirkeleyin. Arkadaşlar kısa bir tavsiye. Odanızı toplarken her yeri boşalt böyle yapın. Silin yere, yatakların altını güzelce ama yatak odasını yapmayın. Kendi odanızın eğer yatağı hafifse kaldırın altına, yani çekin kenara. Ondan sonra süpürün, silin. Öyle yapın. Tavsiye ya. Sonra hiçbir yere boşaltmadan oda toplanmıyor arkadaşlar. Toplamış olmuyorsun. Ha, odanız böyle bizim gibi hemen çabucak dağılmıyorsa yapmayın ama çabucak böyle şurada kıyafet oldu. Bu öyleyse yapın. Yoruldum.
Dikkatli verin. Tek de söyleyeyim çünkü bilmiyor. İkinci günü daha dedi.
Evet arkadaşlar. Ben bu yatağımı düzenleyip burayı yapacağım. Evet. Burayı toplayacağım güzelce. Sonra burayı toplayacağım. Sonra da yeri silmeye başlayacağım. Şuraları alırım. Hadi o zaman burayı da toplayalım. Arkadaşlar ayarlamaya çalışıyorum şu an. Bir şey. Arkadaşlar para buldum hemen. Arkadaşlar yakında denemediğimiz ürünleri deniyoruz. Videosu gelecek. Hemen like atın. Bu videoya like gelirse denemediğimiz ürünleri deneyeceğim arkadaşlar.
Evet. Ablamın yatağı çabucak düzenleniyor ama benim yatağımı çabucak düzenleyemiyorum. Ablamda çünkü çok bir şey yok. Hemen koyuyorsun, bitiyor. Benim yatağımı görseniz de. Oh, vurdum. Hemen düzenle. 5 dakikada olacak iş. Hokus pokus pokus. Arkadaşlar buraya ışınlandık. Kıyafetler var. Kıyafetleri şöyle. Kıyafetleri alıyoruz. Üst üste koyuyoruz. İçeri götürüyoruz. Evet, götürelim. Evet arkadaşlar. Ben buraya bir yastık koymuştum. Böcekler üstüme gelmesini korkuyordum arkadaşlar böceklerden. Yastıkları yere atıyoruz. Topluyoruz. Buraya bakın ne düzensiz yatıyorum arkadaşlar. Evet, yaptım arkadaşlar. Sıra Barbie'li battaniyemi sermede. Gitmeyelim.
Nasıl yani? Gittiğin yerinde?
Evet arkadaşlar, bana güneş açtı. Kurursa bugün dışarı çıkacağım. Kurumazsa arkadaşımı eve çağıracağım. Yani pazara gidip geldikten sonra. Evet. Oldu. Yaptık, becerdik. Bunu da şöyle başına. Bunu da odaya götüreceğiz biraz da. Bunu da şöyle koyduk mu? Fokus pokus. Alın işte size yatak yapımı. Böyle yapın ya. Prenses.
Şimdi şuraları alacağım. Götüreceğim sonra. Oraları yapıp geldikten sonra geliyorum arkadaşlar. Hop geldim arkadaşlar, aldım. Camı açacağım biraz. Çünkü çok havasız kaldı içerisi. Toz dumanın içerisinde hem de. Açalım camı. Görün şöyle etrafı. Görün. Şunu da alıyorum arkadaşlar. Hop bir dakika. Arkadaşlar tamam. Evet arkadaşlar, burayı topladım. Buraları da aldım. Bir bakkala gittim geldim. Çünkü karşı komşumuzun ihtiyacı vardı. Eğer arkadaşlar sesim gelmiyorsa çok özür dilerim. Çünkü sessiz konuşuyorum. Sesim içeriye gitmesin diye. Uyuyan da yok ama ben gitmesin diye şey yapmıyorum. İçeriği mahvettim. Gördünüz değil mi? Şunu da götüreyim ya arkadaşlar. Evet. Ah kolum. İşte ben bunu götürüp geleyim, yoksa böyle olmayacak. Evet arkadaşlar, bu videoda beni çok göremediniz. Çünkü ben çok buraları toplayayım derken. Her neyse, şimdi tuvalet tablom olduğu için paspas alamayacağım. Onun yerine süpürge çekecektim zaten. Onu unuttum. Onu çekelim. Süpürge alalım gelelim o zaman. Şurada. Aa, bu gidecek daha, durun. Bekleyin, hemen bunu götüreyim. Bunu da Hoxbox'ta geçiyorum. Hokus pokus Aslı kus. Ah, kendim göremiyorum. Olamaz. Tabii ki de aynıydı. Götürdük sihirle. Şimdi sihirle de süpürgeyi şuraya ışınlayalım. Hokus pokus. <laughs> Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Şimdi gerçekten böyle olmaz böyle. Evet. İçimde hazineler saklı. Hem gerçek hem rüya. İçimde hazineler saklı. Evet. Durdurmadım. Tamam. Evet. Beni görüyorsunuzdur inşallah. İnşallah. Arkadaşlar burayı süpüreceğim şimdi. Şu kenarlardan başlayalım. Aa, ne unuttuk? Ne unuttuk arkadaşlar? Ne unuttuk? Söyleyin bana. Yatağı çekecektik. İlk önce burayı yapıyoruz çünkü.
<laughs> Arkadaşlar çok hoş. Siz bize bakın en iyisi, tamam mı arkadaşlar? <clears throat> İnşallah görünüyorumdur arkadaşlar. Hiç gelmeyen birisi bile yok. Ablam mesela içeri topluyor. Benim videomla ilgilenmiyor. <clears throat> Ay telefon düştü. Her neyse. Babam desen işte, annem desen hiç çekmez zaten işte olması da. Şuraya bakın. Görüyorsunuz değil mi? İçinden sıkan pislik. Arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bu durdurmam gerekiyordu. Durdurdum. Hem gerçek hem rüya. İçimde hazineler saklı. Süpürgeyi alıyoruz. Süpürüyoruz. Olmuyor. Evet. Hadi süpürdüğümü görüyorsunuzdur. Arkadaşlar havanın altından bir şey çıkıyor. Peteğin altından bile. Ayaklarımın altı oldu. Hemen patimi getiriyorum arkadaşlar.
Çok da uzak değil kardeşim.
Ne oldu? Evet geldim arkadaşlar. Benim çok çok kirleniyordu. En son toplayacağım arkadaşlar. Böyle hepsini uğraşmayın. En son hepsini alacağım böyle.
Evet. Topladım arkadaşlar. Ve ter içinden de öldüm. Şurayı da açayım ya. Oh. Arkadaşlar. Bir yatayım dedim. Oh be. Çok yoruldum. Bayağı bir yoruldum ama. Çünkü bayağı bir yorucuydu. Yani. İçimde bazı iğneler. Aa, süngerit. Şimdi kim? Hatırlayayım şunu ettiğim var. Çek. Arkadaşlar her şey yaptığımda böyle yapıyorum. Tamam. Çektim. Bayağı da yoruldum yani. Ne yani yorucuymuş bu. Bu örtü yerde sürünüyor. Neden? Şimdi her yeri düzgünce şöyle süpüreyim. Arkadaşlar çok sıcakladım burada. Odayı topluyorum çünkü amcamların her an ya yarın ya da bugün gelme şansı var. O yüzden şu an
İyi günler.
evet. Şarj düştü ya. Açacağım ben böyle şarjımda.
Şuraya çık. Ay. Şimdi şunu oturduk. Şey seçeceğiz. Lazım olanları seçeceğiz. Çok terledim. Mesela bu şarj lazım. Ablamın çünkü. Mandalları atmıyoruz. Annem de beni atar. Bu çiçeği at. Çorabın teki var. Teki var. Mandal atmıyoruz. Kağıtta ne yazıyor ona bakıyoruz. Hafize at. Şimdi bakıyorum. Ucun içinde yok. Hepsi çöp. Tamam. Şöyle. Bekleyin hemen. Hemen buraya alıp geliyoruz. Evet, yaptık. Ay çok yoruldum mu? Belki terim göremiyorsunuz. Ama şuralardan ter akıyor. Havaya bakın. Güneş güneş yanıyor. Sabah yağmur yağıyordu. Sabah yağmur yağarken şimdi güneş açıyor. Evet arkadaşlar, şunu alacaktım, o yüzden durdurdum. Şimdi siliyorum. Böcek gördüm, böcekle savaştım biraz. Evet. Ben burayı da temizleyeyim. Geleyim arkadaşlar çünkü video çok uzadı. Evet, buraları da sildim. Güzelce parlattım. Şuradan belli oluyor zaten. Parlattım. Ve her şeyi içeri sokacağım. Böcekle savaştığım için yorgunum. Her an düşme şansım var. Evet, buraya topluyorum şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi her şeyi içeri sokacağım. Pırıl pırıl yaptım. Hadi bakalım. Görüyorsunuz değil mi? Burayı bile dağıttım yani. İlk önce şu sofraya sokayım arkadaşlar. Aşağı kısa tutacağım. Durabilirim çünkü bir dakika olduktan sonra şey yapamıyorum. Ben buraya soktuktan sonra görüşürüz o zaman. Arkadaşlar şimdi söylüyorum, her yeri toplayayım. Öyle. Betül. Evet arkadaşlar, geldim. Odamın sonu böyle bu şekilde şimdi göstereceğim. Bayağı bir terledim. Bayağı bir yoruldum. Uf. Şurası dağınık gözüküyor ama boş verin, oraya bakmayın. Boş verin, oraya da bakmayın. Yani benim oda şeklim böyle. Burayı da ablamın düzenleteceğim. Çünkü artık yoruldum. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı hele ki hele unutmayın. Görüşürüz.